Bu ödülü başkanımızın önderliğinde bütün çalışma arkadaşlarım adına alıyorum.
Çevre dostu hizmet ve projeleriyle öne çıkan Antalya Büyükşehir Belediyesi yine bir ödüle layık görüldü. Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı koordinasyonunda oluşturulan jüri tarafından bu yılda Türkiye'nin en iyi çevre eğitim etkinlikleri ödülünü almaya hak kazandı.
Çevreye verdiğimiz hem değeri hem Ayvalık'taki plajların kalitesini anlatabilmek adına bu çalışmaları yürütüyorduk. Balıkesir genelinde 36 adet mavi bayrak sayısının 17 tanesi Ayvalık'ta olması da bize ayrı bir gurur veriyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi bu yıl ikinci kez bu ödüle layık görüldü. Çevre eğitimine verdiği önemin, bu kadar çok mavi bayrakla çevre konusuna verdiği önem ve halkın katılımını sağlaması konusunda gösterdiği özen için çok çok teşekkür ediyoruz ve diğer tüm belediyelere örnek olmasını diliyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne de en iyi çevre ödülünü takdim ettik. Bütün belediyelerimizle birlikte çok güzel işler yapıyoruz. Antalya Belediyesi zaten ilk göz ağrımız. Onlarla beraber uzun soluklu bir çalışmamız var. Ve şu anda Türkiye'de en çok mavi bayraklı plaja sahip olan belediyemiz.
Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde düzenlenen 2021 Ulusal Mavi Bayrak Ödül Töreni'nde Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ödülünü Başkan Danışmanı Lokman Atasoy aldı.
Evet, öncelikle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in sevgi ve selamlarını iletiyorum. Kendisinin daha önceden planlanmış Ankara programı olduğu için bu güzel ortama maalesef katılamadı. Biz geçen yılda bu ödülü almaya hak kazanmıştık. Bu yılda ikinci kez alıyoruz. Bizim için hakikaten çok önemli ve anlamlı bir ödül bu. Çünkü çevre bilinci yüksek bireylerle, toplumlarla biz kentlerimizi, dünyamızı yaşanabilir hale getirebileceğimize inanıyoruz. Bu anlamda aldığımız ödülün doğru istikamette olduğunu ve başarılı olduğumuzun bir sembolü olduğunu düşünüyoruz. Belediyemiz olarak oluşturduğumuz çevre eğitim biriminde çevre bilincinin yüksek olacağı bir kültür yaratmaya, bir kent kültürü oluşturmaya gayret gösteriyoruz. TÜRÇEV'in bu anlamda yarattığı katkıya da özel bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim belediyelerimizi geliştirmesi, teşvik etmesi, yönlendirmesi çok özel. Son olarak da Ayvalık Belediye Başkanımıza ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.